Harbi hayat.
Olmadı olmadı.
Dur bekle.
Dur dur geri gel.
Oldu oldu.
Hayır şey yapıyor, eğiliyoruz. Yardım etsenize.
Uzatın işte.
Ahmet tutsana.
Sen çık şöyle düzelsin.
Çok yorgunum ya.
Sen çekil abla, biz düzelteceğiz onu. Heh.
5 dakika.
Mideyi bozduk
5 dakika uyuyalım ne olur.
Şöyle eğilip tutun, eğilip tutun.
Nasıl eğiliyoruz?
CTRL. Basılı tutma.
Güzel esti esti burası.
Esti vallahi.
Tamam Ahmet'i bırak şimdi. Dur baba.
Ne oluyor lan? Ne oldu?
Bence dikken itelemek daha mantıklıydı.
Yan taraftan ses geliyor.
Bak bak tam lise uyuyuşu yaptım. Yumruğun üzerine yatarsın ya.
Kolun üzerine Alnın kızarır böyle.
Dur bakayım ben de yapacağım. Dur. şöyle geleyim.
Ben tuttum, çekil bakayım. İteliyorum iteliyorum abi.
İt, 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 Ahmet.
Üstünden çekil iteliyorum.
Götüme elliyorsun abi yalnız.
Dur dur dur.
İt abla.
Sen de şey yapsana, ağır geliyorsun.
İşte bu ya.
Abi sen bir Holmes öpüyor gibisin ama.
Evet ne güzel bir boynun var senin.
Bak, ha, dur.
<laughs>
Aa, kapıyı
Yatırman lazım.
Bir dudak ver. Kordi bari sen ver.
Yeter amına koyayım.